Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyim elhamdülillah. Şu an saat e, ikiye yirmi var arkadaşlar. Biz gezmeye gideceğiz. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Saat on ikide bir kahvaltı yaptık. Medine'm şöyle giyindi. Sabahleyin tarlaya gittik arkadaşlar saat dokuzda. Patates çapaladık. Ondan sonra acaba soğanımı suladım. Kabağımı suladım. Geldiğimiz on iki miydi neydi? Melisa'm da bir kahvaltı hazırlamış. Melemen yapmış teyzeleri. Güzelce bir kahvaltı yaptık. Evlerime de süpürge tutmadım arkadaşlar. Derledim, topladım. Ee, Medine'nin kaynatasının bacısı çağırdı. Oraya gidiyor arkadaşlar. Ee, Melisa'm da bir balkonumuzu süpürdü. Melisa ile Ayhan Azat gitmek istemiyor. İçeride top oynuyorlar. Medine Melisa da ben dedi ders çalışacağım dedi. Ayhan Azat'a da bir de hikaye verdim arkadaşlar. Hikaye okuyor. Ee, ilerleyen saatlerde inşallah videomuza devam ederiz o zaman. Şuradan çıkmadık.
Zaten başka yol yok anne, şurada duvar.
<laughs> Ne kadar dönemeçli ya.
Bak buldum, gördün mü? İlk defa geliyorum.
Bu tarafa mı?
Şu tarafta çadır varmış, döndüm ben. İlk saatte varsaydık saat üç olurdu.
Aynen vallahi.
Anne.
Burada da bütün koy ayağın altında. Bakın hele arkadaşlar. Emine ablanın balkonu. Nasıl güzel.
Manzara koyu her yeri konuyor kayalarını. Ne?
<laughs> Bak bizim şey de görünüyor.
Karabayırlar.
Lo- benim evin altında lojman var ya arkadaşlar.
Karabayırlar. Sen ne görmüyor musun?
O da görünüyor. Şöyle yakınlaştırayım hele. Bakın. Şu büyük yer benim evin altındaki lojman.
Ha, lojman görünüyor. Sen ne görmüyor musun?
He, benim evde onun üstünde de o taraf görünmüyor. Bağları neydi hiç görmemişti. Tepsi pişirmiş Emine abla. Bizim köyün yöresine ait bir tepsi. Şöyle yumurta koymuş, o kaynıyor. Kendisi de aşağıda marul tere topluyor. Bunlar da marul arkadaşlar. Bak hele tohumu dokunmuş, taşların arasında çıkmış hep.
Buranın manzarası güzel. Diyorum ama dışarıda oturalım diyorum da.
Hmm.
Duman azıcık şeyler atladı. Doğru içeri.
Ekmeği dur çekeyim dur.
Kız dursun.
Yarım yarım ekmeği çekeyim.
<laughs> Evet sevgili takipçilerim arkadaşlar, şöyle gelin kaynana.
Çaydanı çek şura.
Hep beraber e, hazırladık. Bir köfte döktük. Bir tabaklık. Şöyle köfte çöreği yaptık. Patates salatası yaptı Teslime yenge. Şöyle içine iki üç yumurta kaynatmış. Tepsimiz var. Bakın hele konekliğine. Yarılmış vallahi konekliğinden.
Sana Emine abla yaptı de.
He, Emine abla yaptı. Saat ikiye kadar yapmış arkadaşlar. Biz çayımızı içelim. İlerleyen saatlerde inşallah videomuza devam ederiz canlarım.
Allah'ım çok şükür.
Şu marullara bakın hele arkadaşlar. Sizlere göstermeden yapamayacağım.
Kilidi taşın içinde çık.
Kilitli taşların içinde çıkmış. Buralara tohumlar dökülmüş.
Yorum yapsınlar.
<laughs> Görüyor musunuz?
Sulakı
Ben böyle bir de şeyde gördüydüm. Telefonda gördüydüm. Instagram'da mı nerede geziyordum böyle.
Karan pis pis pis.
Taşların aralarına tohumu dokuyorlar arkadaşlar. Orada böyle soğan bitiyor, marul, tere, her şey bitiyor. Karam. <laughs>
Şehirde ektimeyin arkadaşlar. Bak taşın arasından da çıkıyor.
Daha bir şey var mı domatesi
Salçanın bağısı da var, kasada da var.
Kasa hangisi?
Kasa şu küçük olanlar Linda, şu beş bağlı.
Şu da iyiymiş. Bak hele anne şu stil. Bu şey tabletler ne kadar ya?
Tabletler yüz lira, bende bir salatalık kavun karpuz iki yüz.
Ha.
Abi mi?
Şu salçalı.
Ben bunu istemedim ki.
Jelapon dedin.
Şundan dedi abi beş
Ben onu mu dedim?
He, telefon dedin.
Şey şundan.
Jelapon dedin de ben
Ha.
Telefon mu?
Ha, pırasa mı dedin?
Ha, ha sen ben jelapon dedim, ben onu dedim.
Pırasa dedim.
Hmm.
Belki demişsin de pırasa mısın?
Arkadaşlar stil almaya geldik.
Oradan al beş bağ.
Buradan da kabak çapalamaya gideceğim.
Bağda alabilirim yani, ikisinin tohumu aynı. Gene kendin.
Annem de bunları alıyor arkadaşlar.
Kapının güzeli
Daha sen hiç mi almadın bir şey?
Bak,
Aldım.
Ha.
bağısı da güzel. O da tutar.
O ne domates?
Orta tüneli. Bu da tutar. Bu da sahte.
O da biraz durgun gibi.
Yo yo akşam bağladı abi.
Bir de hediye bir bari. <laughs> Ha kızın gel salla. El salla kız.
Abi bakın mı?
Söyle abla.
Burada kızın gel stil satıyor arkadaşlar. Stil almak isteyenler buraya gelsin.
Annemin yok ağrı dedi. Arka arkaya dölledi bir tane aynısıydı.
İyi oluyor ama dolmaya ne?
Saydı böyle küçük olmadı. Benimki biraz tombalığa döndü. Sarımsak
Ne bileyim. Ne yapıyorsun?
Şunları aldım.
Kelek mi onlar?
Aldım.
Ha iyi.
Dünden dedim ki limon al dedim unuttum.
Uy.
Neyse aman kendi alır.
Gel.
Ha gene beş altı dikersek pek de dururum bilmem ama.
Ha nereye gittin Medine?
Uzak değil, iyi çekiyor.
Ya.
Evet.
Çekiyor musun? Çek bak.
Yağmur atıyor tek tük.
Uzak görünüyorsa biraz yakına gel kızım.
İyi.
Yeni bir günden herkeslere selamlar olsun sevgili takipçilerim. Arkadaşlar şu an saat üç. Ee, Teslim Yenge'yle geldiğimiz on muydu, dokuz buçuk muydu, neydi? Pazara uğradım bir. Bugün günlerden pazartesi, bizim köyün pazarı
Ana orası benim, sen ortaya al.
Şurayı mı?
He.
<laughs> Medine oradan tarif ediyor. Merhaba arkadaşlar. Ben de cacık topluyorum.
Teslim yenge, Teslim yengeyle bir pazara uğradık. Ondan sonracığıma Teslim yenge şu jalapeno biberler var ya, ondan aldık geldik. Pırasa aldık. iki üç de jalapeno ben aldım canlarım. Onu kendi bahçeme dikeceğim ama. Yukarıda iki salma kabak çapaladık. Bir sıcağıydı, bir sıcağıydı arkadaşlar. Cayır cayır yandık.
Aynı serinledi.
Hava daha yeni serinledi.
Ha bir de tane tane yağmur atıştırıyor.
Aynen. Bugün hava kırk şekle döndü yani. Bir taraftan sıcak, bir taraftan rüzgar esiyor. Bir taraftan da yağmur yağıyor şu an tek tük. Şu anda şey çapalıyor. Kavun, karpuz. Şu iki damlama benim, iki damlama da Teslim yenge. Teslim yenge. Burada üç damlama var ama.
Biri benim, şu benimki.
Sen niye bitecek ettin?
Biri de şurada benimkine.
Ha, ben de nereye gitti diyeceğim.
He, biri orada.
Damlamayı mı çektin diyeceğim.
He, birini şu an ektim. Boş yer vardı.
Ben buraya iki damlama ektin zannettim.
Yok, bir tane ektim. Bir boş yer vardı. Oraya ekmedim, buraya ekiyordum. Orada boş yer vardı. Ben dedim aşağıya doğru şöyle dallansın diye oraya ektim.
Toprağı hele ki yumuşacığımış arkadaşlar. Sert olsa ne olacaktık?
Traktör.
Kavun, karpuz çapalıyor.
Traktör şurada. Ayağına sen dikkat et. Yana bütün yeri görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
İlk önce o sırayı dörteydin ya.
Orayı Medine çapalayacakmış. Medine'nin canı istemiş de. Ben normalde çapalattırmıyorum arkadaşlar da.
Ayşe şey yapsana şöyle döverken karık gibi şöyle çaprazını.
İşte Cine ya burada.
Ha şöyle döver.
Ben görüyorum ama yeni yeni çıkıyor. Şu arayı bir çapalayayım da önce şu otlardan kurtarayım. Bak hele işte ya.
Ne? İkinciye karık gibi yapalım. Ben toprağı
He, önce şu otlardan bir kurtaralım da her tarafı cacık sarmış. Teslim yenge de şey topluyor, cacık. Yukarıdan biraz topladı da bir kuva. Biraz da dedi buradan toplayayım dedi.
he dolaba atarım.
Sen bunu dolaba mı atacaksın?
He haşlayayım.
Şuralarda da hiç çıkmamış. Bak hele Teslim yenge.
Dolaba koyacağım.
Bunlar koruyacak bak.
Hem otlar
Tabanından yeni yeni çıkar anne da.
Ha, kızım yok baksana. Çıksalar çıkardı.
he onlar da alır. Böyle koruyacaklardan kontrol ederim.
İşte bak bak şuraya çıkmamış.
Meyveleri atarım.
Gördün mü şuralarda çıkmamış.
He hep sıralar. Bu yaşından biraz. Dövünce ketelidi mi artar?
Pazarı da hiç gezmedim arkadaşlar. Bir stil ağızdan alıverdik geldik. Aslında pazardan şey alacaktım.
Oraya böyle paprika çerez şeysi getirmiş arkadaşlar. Paket paket. Onlardan alacaktım. Geri de işim aceleydi. Hiç çıkmadım da yukarı. Aşağı uçtan alıverdim. Geldik. Dün de şeye gittik. Emine ablagile gittik. Hem işimizi görürük, gezmemizi de yaparık diyen hesabı. Getirmedi şu kaynanan topladığı cacıkları gösterelim.
Hı hı. Şunları da alayım da.
Takipçimizin birisi yazmış. Ayşegül Hanım cacıkları gösterirseniz bizim buralarda da toplarız diye yazmış.
Sirkende. Al.
Bak.
Sonra balkonda ayıklayayım artık.
Şu şeyler, şunları da göster kızım.
Balkonda ayıklar.
Eğer sizin orada da varsa arkadaşlar siz de bunlardan topla.
Şunlar.
Ben Instagram'da birkaç kişi bana fotoğrafını atmış.
He. Kavurun.
Ta Elbistan'da bitmiş arkadaşlar. Elbistan'dan bir takipçim yazmış bana fotoğrafını atmış.
Ispanak gibi kavurun bunu yiyin.
He. Pek diyor emin olamadım Ayşe diyor. Ta Elbistan'da bitmiş diyor. Bana şunların resmini toplamış atmış.
Bunların mı?
He.
Ha, yeni, yendiğini bilmiyorlar mı?
Ta Elbistan'da bitmiş kız. Ben de diyor şaşırdım diyor. Emin de olamadım diyor. Buradan da Elbistan'a selamlar olsun. Ben de abla dedim böyle böyle dedim. Soğan kavur haşla dedim aynı ıspanak gibi kavur dedim.
Anne cücüklerim içeride iyi.
Ha.
Teslim anne. Cücüklerim içeride iyi.
Ne?
Cücüklerim içeride iyi.
Çocukları koydum he.
Kaldırdın mı çocukları?
Kedilere bak.
Daha yeni dışarıya koyduyduk arkadaşlar. Kediler gelmiş de taslıyormuş. Biz de bu tarafta balkonda dinleniyorduk. Kedi gelmiş taslarmış ördekleri. Görmeseydik alıp gideceğiz. Teslim yenge Medine'min şeyleri ördekleri de yanından ayırmaz. Arkadaşlar yağmur başladı canlarım, biz bir şuraya alelacele şöyle güzelce çapalayalım. İlerleyen saatlerimizde inşallah görüşürüz. Hadi çıkın bakalım. Hadi. Hadi git. Hadi in. <laughs> Susamışlar bakın hele arkadaşlar. Nasıl da içerler.
Nasıl yorulmuşsun Mediş? Sen de yoruldun mu?
Hiç yorulmadım.
Vallahi belim ağrıyor. Ben şunu bir şurada yıkayayım. Dün de çapa yaptık ya arkadaşlar. Acayip belim ağrıyor. Yorulmuşsun vallahi. Ayhan Azat okuldan geldi. Servis getirdi arkadaşlar. Sultan'a telefon açtım. Servisçiye söyle de dedim. Kimse dedim Ayhan Azat'ı buraya getirsin dedim. Şeyi çapaladık. E, kavundan karpuzu çapaladık. Allah'ım hava bir bozuldu, bir bozuldu nasıl? Bir anda rüzgar esti mi? Yağmur, talaş derken balkona çıktık, azıcık oturduk, tekrardan çapaladık. Bitirdik çok şükür. Medine'de şöyle arkadaşlar bir tavuk koydu. Tavuklu pilav yapalım diyor. Aslında var ya kahvaltıyı geç yaptık ya, hiç canım falan istemiyor vallahi. Ayhan Azat da okuldan geldi. Anne dedi bana yumurta pişir dedi. Bir de mutfağa girdiydim, şu tereyağı ayıklayana kadar uyumuş kalmış içeride. Artık yemeği hazırlayalım. Ondan sonra da çağırırım onu. Melisa Gil bugün pikniğe gittiler arkadaşlar okulca. Piknik yaptılar geldiler. Gittikleri de saat on muydu neydi?
O pişti herhalde.
Altını kapatalım o zaman.
Ama açık
Onu çek şimdi.
Bunu da çıkartalım.
Çapa işi zor işte. İçinin şeyleri bitmeden, sebzesi bitmeden ot bitiyor. Onları çapalamasan olmuyor arkadaşlar. İlk önce onların otunu böyle şey edeceğim. Bahçe bizi yiyecek de ondan sonra da biz onu yiyeceğiz. Hiçbir şey emek vermeden olmuyor. İlla ki emek vereceğim önce. Emeksiz yemek olmuyor yani. Teslim yenge şöyle yeşillik yolmuş gelmiş. O da irkeklenmeye gelmiş bir görsen. İrkeklenmiş yarısı. Yanında yiyelim. Dürünelim.
Pişti herhalde. Bunu ben bir söndüreyim de.
Altını kapat bir Teslim yenge kapat.
Havalansın da.
Bak hele nasıl toz toprak çıkmış içinden.
He dedim ya, yere döktüm daha birçok bir avuç toprak kalmış.
Hmm. Döktün mü tavuklara?
He.
İnce ince toprak. Sırtım ağrımış, omuzlarım da ağrıyor vallahi.
Aynı yelektireyim mi?
Yo yo.
Yorulduk ya.
Dün de yaptım ha çapa ondan ya.
Dün bayağı şey yaptık iş.
Hmm. Stillerim dikilecek kaldı arkadaşlar. Onları da yarın dikerim herhalde. Bugün dikmem.
Yarın sabahleyin erkenden kalkarım.
He ben de bakayım.
Giderim pırasa, o küçük yer ayarladıydım ya hani.
Ben de sabah giderim.
Yarısına şey diktim, marul diktim. Onun yarısına da pırasa stili dikeceğim. Bugün pırasa stilini yirmi beş T L'ye aldım. Normalde yirmi yedi yirmi beşe çıkarmışlar. Başka yerlerde de otuzmuş.
Ben yirmiye aldım pırasayı. yirmi beş diyorlar he.
Bugün yirmiye mi aldın sen?
Geçen
Ben yirmi beşe aldım.
Geçen kapıdan yirmiye aldım.
İyi mi ya?
İyi kız diktim. De eksik bir diye dikeceğim.
Ha.
Üç bağ olsun.
Ben yirmi beşe aldım.
İkisi kırk liraydı.
Kaynanayla beraber aldık. O da biber ot, biber şeysi aldı stili. Domates stili aldı. Dört tablet miydi? Beş pak neydi kız, tablet mi? Arabaya kadar getirdik, götürdü gitti.
Medine'si baktın turşuya iyi mi?
İyi baktım.
Tabağa koyalım. Kemer evdeydi, eski diye getirmedim. Eğer bozuksa atarım.
Karışık turşu mu?
Dur geçeyim. Şunu yıkayayım o zaman da atalım
Sırayla.
Ya.
ya. Tadına bakın da eğer bozuksa atarım.
Bir, bir tane bile elemedik.
Ben ısıttım.
Hmm.
Ne?
Yumuşamış.
Domatesi iyi ama bak.
Bakayım hele. Bir bakayım onu.
Biberler güzel mi?
İyi mi?
Tadı iyiyse erimeden bir şey, erimeden bir şey olmaz.
Tadı iyi de yumuşamış. He, yumuşamış biraz.
İyisini şey derek
Havasını alayım mı anne? Pişti mi?
Çekmedim.
Pratik getir suya.
Nereye?
Medine pratik buhar çekme. Açratın bozuk. Bozuk değil de pırtmış. Koy biri. Hatta su tut yavaşça. Ha.
Medine korkuyormuş düdüklüden.
He?
Düdüklüden korkuyormuş Medine.
Osman az uzak dur. <laughs> Korkuyor da. Gül de pek korkardı o da.
Elini yüzünü niye patlar da.
Ben açmam, ben açmam diye.
Kim?
Öbür gelen. Demek düdüklüden bazıları korkuyor. Ben de korkardım. Eskiden hiç bilmezdik de.
Ben bile korkuyorum. Allah göstermesin arkadaşlar, düdüklü patlasa vallahi hiçbir taraflar kalmaz.
Ölü bebek.
<laughs> Bak hele pişmiş.
Ha o da mı çekiyor? <laughs> Ha pişmiş bu. Bir şey çıkaralım da doğrayalım he.
Ee,
Şuradan tep.
yine nasıl yağmur başladı.
Limon suyu alacağım. Dün unuttum. Ramazan'da da yeşil limon aldıydı. O da unuttu.
Dün ben de alacaktım, ben de unutmuştum limonu.
Limon suyu da iyi oluyor.
Biz normalde zaten limon suyu kullanırdık. Geri de unutmuşsun. Eve gün alışveriş yaptık.
He ben de unutmuşum. Dünden aklımdaydı. Biraz unutuyor ya. İnsan birini alıyor, birini unutuyor.
Aynen öyle. Senin bu domates turşun nasıl güzel.
Ben turşuyu niye bırakıyorum? Dur şuraya koyayım.
Bu sene ben turşuları teslim yengiye kurduracağım arkadaşlar.
Ne?
Bu sene turşuları diyorum sana kurduracağım. Sen iyi kuruyorsun.
O şey patlaktaki ta eski turşuydu. Şunlar iyi de.
Tadı tuzu iyi oluyor acılıca.
Bunların artık sonu geldi.
Bir de içine var ya şey katmış. Neydi Mediş? Nane miydi?
Kurarık ne olacak?
Naneydi he.
Beraber yaparız.
Evet.
Hoşuma gitti domates turşusu. Bir de yanına cacık yapalım arkadaşlar da.
Şu boş mu? Buraya çekeyim de.
Nasıl yesti geldi vallahi şuralardan böyle.
Medi şunu bir tavada bir döndür kızım.
Evet. Şurayı açayım anne.
Sofrayı
Harman yerine. <laughs>
Of ayağım. Anne şu kolonya koyalım.
Okulun hepsi mi gitti? Sadece sınıf sizin sınıf mı?
Hepsi. Anne şunda benzin kokuyor.
O kolonya koy.
O ayaklarımın altı ağrıyor.
Ayhan Paşam acıkmış, uyumuş kalmış yazık.
Pilav nasıl yedi ya?
Hmm. Uyandıralım.
Anne.
Ey anne.
Bana eve gidince kısır pilav.
Berat benim telefon nerede?
Kısır mı yapayım?
Hmm.
Daha dün müydü kısırı?
Buralarda mı o?
Dün müydü kız Mete? Evet gün.
Hiç haberim yok.
Ben yemedim.
Pilav yapacağım Melisa. Etli pilav.
Berat sana sade ayıralım he. Et değil mi? Nasıl de duyuluyor.
Mehmet şöyle hazırladı arkadaşlar. Yeşillik falan koyduk.
Ağrıttın mı? Top ne mi oynadın?
Pirinç pilavının üstüne şöyle tavuk dikmiş.
Şurası mı?
Turşumuz var.
Hayır.
Yürüdüğünden diğerinde yok mu?
Kompostomuz.
O avcı ağrıyor.
Biz karnımızı doyuralım. Ondan sonra devam
O da mı?
O avcı ağrıyor.
ederiz. Evet sevgili takipçilerim, biz evimize geldik. Canlarım, şöyle stillerim var arkadaşlar. Bunları yarın erkenden gidip kendi bahçeme dikeceğim. Çeşmemin başına koydum bunları. İçine de su doldurdum biraz. Şöyle bulaşığımız var birazcık. Onlar makineye gidecek. Ayhan da orada yemek yemedi. Anne acıktım dedi. Ben de ona şöyle salamlı yumurta pişiriyorum. İki tane yumurta kırdım. Çay demledim arkadaşlar şöyle kendime de. Orada çay içmedik. Canım istemiyordu. Hoşaf falan çok içtik orada. Kola, hoşaf, şu şu derken geri de canım istemedi. Buraya geldim. Mutfağımı topladım hemen. Ayhan'a şöyle iki tane yumurta kırdım. Anne acıktım dedi. Ayhan Azat uyuyordu biz yemek yerken. Uyandırmaya da kıyamadım.
Ayhan Azat bugün biraz hasta gibi arkadaşlar. Okuldan geldi hemen uyudu kaldı oraya. Ben de uyandırmadım artık. Su vereyim mi Ayhan? Sesi neydi değişik? Sesi neydi değişmiş Ayhan'ım? Ne iş gördüyse üşüttü mü ne oldu? Okulda telli telli su mu içtin? Bugün bir yoruldum, bir yoruldum arkadaşlar, anlatamam vallahi. Ayaklarımın altı ağrıyor. Canım hiçbir şey istemiyor. Ekmeğini paşamaydı. Sütünü de iç. Karpuz kestim Ayhan'a, bir de süt doldurdum. Ağrı kesici ateş düşürücü verdim arkadaşlar. Evimizin barkımızın işleri hep duruyordu. Oradan geldik. Evlerimizi, barklarımızı topladım. Bir de süpürdüm. İnanın hiç ne iş bitiyor ne de güç bitiyor. Sizleri bilmem ama ben işi gücü bitiremiyorum yani. Koca güne işlerimi sığdıramıyorum arkadaşlar. Ayhan'ın karnını da doyurayım. Birazcık yatacağım şuraya. Yarın da kalkayım canlarım. Şu stillerimi dikeyim. Zaten bir poşeti şey stili. Marul stili. Oralara stilleyim de yarın büyür. Böceklenirler. İyi yağlı marulmuş. Şeyden getirdim dün. Emin abladan. Taşların arasına tohum dökülmüş arkadaşlar. Bir görseniz her tarafta şey bitmiş. Marul bitmiş. Bir hoşuma gitti ki nasıl. O da şu hani kocaklı kocaklı kırışık yağlı marullar var ya onlardan. Kurban olduğum yaradanım. Verdim biliyor vallahi. Taşın arasında daha çıkarıyor. Çayım da demlendi mi ne oldu? Teslim yenge de arkadaşlar. Oturun çayınızı için de öyle gidin dedi. Orada da canım istemedi. Çay koydurmadım. Hadi sütünü iç. Bugün sizler ne yaptınız ya arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti? Ayşe bacımızın e, günü valla böyle işine, gücüne, bağıyla, bahçeyle, stiliydi. Artık bu stilden de gına geldi bana. Artık tutsa da ortadan kalksa şu stiller. Kaç gündür stilinden uğraşıyorum. Tarladan gelemiyorum vallahi arkadaşlar stilinden uğraşacağım diye. Bugün de o kabağı doğduk teslim yenge.
O benim işime geliyor yardım etmeye. Ben onunkine gidiyorum arkadaşlar. Öyle öyle işimizi gücümüzü bitireceğiz. Da sabahleyin böyle öğlene doğru bir sıcağı da arkadaşlar, bir sıcağı nasıl böyle bunalımsı bir hava vardı. O da yağmur sıcağıymış. Öğlenden sonra bozdu hava. Bir yağmur yağdı, nasıl rüzgar çıktı. Ekmeğini ye de karnın doysun. Muzunu yedin mi Ayhan Azat? He. Keklerini? Bugün Ayhan Azat pek acıkmış teyzeleri. Bana diyor ki bir diyor tost yap diyor. Ondan sonra cema süt ısıt diyor. Ekmeğimi çok hemen çal diyor. Ben diyor bugün çok acıktım diyor. Çantasına baktım. Sabah beslenme koyduydum. İki meyve suyu koyduydum. Kek koydum. Ondan sonra bir tane büyük muz koydum. Bazen koydum mu öylece eve getiriyor yemeden. Hadi ekmek de ısır da karnın doysun. Hadi paşam hadi. Hasta mısın sen? Neren ağrıyor? Bu herhalde hastalanacak arkadaşlar. Gözlerine içine çökmüş vallahi.
Okula gitmemek.
Yo, gözleri içine çökmüş vallahi. Hele. Neren ağrıyor paşa?
Boğazım öksürürken ağrıyor.
Öksürürken boğazın ağrıyor. Hmm.
Ben de hastayım. Okula gitmesem olur mu?
<laughs> Hayır, gerçek hasta bu. Ta sabahtan belli öyle diyor. Melisa öteki diğer uzun bardağı bana bir su doldur kızım.
Makineden mi?
Onu dolduruyor.
Suda ılık akıyor.
Hmm.
Anne şu ne stili?
Hangisi?
Şu.
Domates stili o.
Niye böyle incecik?
Ne bileyim, onun modeli de öyleymiş.
Tutmaz ki.
Bizim pazarda yine bir stil getirmişler arkadaşlar, nasıl? Tutturabildiklerine satıyorlar vallahi, kakalıyorlar. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Geçen sene miydi, ondan önceki sene miydi? Geçen seneydi herhalde. beş lira mıydı, altı lira mıydı? Stiller.
Bazı.
He. Melisa içeride top oynama. Aman paşam benim. Paşamın canı karpuz istemiş teyzeleri. Melisa oradaki peçeteyi getir be.
Hangi?
Sen pikniğe kaç tane peçete götürdün?
Bir tane.
Üç tane mi, bir tane mi?
Üç tane peçeteyi ne yapayım?
Ablam da üç tane götürdü diyor.
Yalan.
Al oğlum. Al ellerini ağzına sil. Ayhan Azat karnını doyursun arkadaşlar. Şu an var üzerimde bir böyle durgunluk var arkadaşlar. Ee, sanki bir dinlenmiş gibiyim. Ama bedenim <laughs> gerçekten çok yorgun. O sırtım ağrıyor, kollarım ağrıyor ama sanki var ya şöyle ruhum dinlenmiş gibi, anlatamıyorum ya. Ruhum dinlenmiş gibi ama bedenim yorgun. Değişik bir his. İçimde bir sakinlik var yani. Bakın teyzeleri bakın bakın. Ayhan Azat süt ne içmiyor diyenlere bakın be. Bir bardak sütünü içti. Yumurtasını yedi. Aferin aşkıma.
Akşam içmemiş de ben içtim.
Keşke saydım.
<laughs> Şeker atmadım. Şeker atınca iyi olmaz. Şekersiz iç. Biz çayımızı içelim canlarım. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Ayhan Paşa'nın karnını doyuruyorum. Ben de bir yorgunluk çayı içeyim. Bugün hiç çay içmedim ya. Evlerin işlerinde gördüm. Vallahi rahatladım. Üstümden üzerimden koca bir yük kalktı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz canlarım. Kanalıma abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.